Zülal Kalkandelen, emperyalizm destekli faşizm yükselirken. Tarihin akışı ilginç olaylara gebe. on dokuz Mart'ta başlayan süreçle birlikte üniversitelilerin ülkenin geleceği konusunda iktidara yönelik protestoları, proje okullardaki öğretmen sürgünüyle liselilere sıçradı. Üniversiteliler gibi politikadan uzak oldukları düşünülen liseliler her şeyin farkında olduğunu çarpıcı şekilde kanıtladı. Protestolardaki gençlerin ellerinde nutuk, dillerinde öğrenci andı var. O ant ki bin dokuz yüz otuz üçten beri okullarda okutulmuş ama A K P döneminde birinci çözüm süreci sırasında iki bin on üç yılında okullarda okunmasına son verilmiş ve bu karar etnikçiler ile ikinci Cumhuriyetçiler tarafından sevinçle karşılanmıştı. Şimdi A K P döneminde doğup büyüyen liselilerin o andı unutmadıklarını görüyoruz. Kendi istekleriyle hem andı hem de Atatürk'ün gençliğe hitabesini sokaklarda haykırıyorlar. Tek başına bu olay bile A K P'nin onca baskıya karşın Türkiye'de Kuvayi Milliye ruhunu yok edemeyişinin güçlü bir kanıtıdır. İstanbul'daki eylemlerden birinde konuşan bir liseli elinde mikrofonla kalabalığa seslenirken yaşanan sorunun bam teline işaret etmiş. Okullar bir süredir yalnızca eğitim kurumları olmaktan çıkarılıp yeni bir kuşak yaratma projesinin merkezine yerleştiriliyor. Eleştirel düşüncenin değil, itaatin, bilimsel düşüncenin değil, dogmaların, özgürlüğün değil, baskının egemen kılınmaya çalışıldığı bir süreçte karşı karşıyayız. Ve biz bu düzenin sessiz seyircisi olmayacağız. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü önündeyiz. Çünkü sözümüzü sakınmıyoruz. Bu düzeni teşhir ediyor, yıkıma karşı mücadele bayrağını yükseltiyoruz. Bugün burada öğretmenlerimiz için, laik ve bilimsel bir eğitim için baskılara biat etmeyen liseliler adına konuşuyoruz. Bize diyorlar ki, siz siyasete karışmayın. Sizin siyasetiniz öğretmenlerimizi görevden aldı. Sizin siyasetiniz ders kitaplarımızı gericilikle doldurdu. Sizin siyasetiniz bizden bir gelecek çaldı. Tam da aynı nedenlerle geçen ay üç Devrim Yasası'nın yüz ikinci yılında aynı yerde İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi'nin düzenlediği protesto eylemindeydik. Orada yaptığım konuşmada A K P döneminde milli eğitime çekilen gerici operasyonu tanımlamış ve şunları dile getirmiştim. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üç devrim yasasını kabul edenler bu ülkenin tarihinde çığır açtı. Ancak önümüzde açılan o ufuk, devrimin yoluna bir çığ gibi düşen siyasal İslamcı gericilikle kapatıldı. Bu geriye gidişin temel nedeni bir karşı devrim tarikatına dönüşen A K P'nin kendisine mürit yetiştirme planıdır. Bugün adliye binalarında şeriat çığlıklarının atıldığı, müfredata yaratılış teorisi sokulurken evrim teorisinin, integralin çıkarıldığı, çocukların sınıfa konan maket mezar ve kurban üzerinden acı ve şiddete maruz bırakıldığı, dinci gericiliğin azdığı bir dönemdeyiz.
Bu gençler öğlenleri okulda alacakları bir bardak çay ile bir sandviçin parasını dahi ödemekte zorlanan, gelecek kaygıları her geçen gün artan, umutları köreltilen bir kesim aynı zamanda. Peki ne yapmalı? Öncelikle karşı devrime karşı sesi yükseltmek gerek. Bu ilerici yurtseverlerin birincil görevidir. O nedenle ne şeriat ne tarikat, laik eğitim, laik cumhuriyet diyoruz. Emperyalizm destekli faşizmi yükseltirken toplumun her kesimini ayağa kaldıran A K P'nin kendisidir. Gün laik eğitim için, laik hukuk için, laik devlet için birlikte mücadele günüdür. Bu uğurda mücadele veren ve eğitimdeki gericiliği protesto eden tüm yurtsever devrimcilere, laik cumhuriyetçilere, ilerici eğitim emekçilerine, sessiz kalmayı reddeden liselilere ve üniversitelilere selam olsun.